Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu yılın son gününde ne yapacağız? Tabii bombamız, yani haftayı bekleyemedim açıkçası. Daha erken vereyim dedim. Böyle hafta sonu işte yılbaşı tatilinde çalışanlar olur, yeni yıla öyle yeni portföy yapmak isteyenler olur, bakalım falan diye merak edenler olur diye. Ki en çok ben merak ettim. <laughs> 2020'nin Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Yani çok merak ettiğimiz bir şeydi tabii. Yatırım fonlarımızın 2020 yılındaki kategori bazında en iyilerine bakacağız. Yine aynı düzende devam edeceğiz. Kategori kategori hangi fonlar ne kadar getirmiş bu yıl bize ve kategori bazındaki en iyileri toplayarak 2020'nin bir toptan Şampiyonlar Ligi'ni yapacağız. Hep beraber hemen grafiklerimize geçelim, inceleyelim bakalım tablomuzu. Şimdi önce yine karma ve değişken fonlarla başlayalım. Karma ve değişken fonların bu yılın kategori ortalaması, bütün yıl arkadaşlar bu. Yılın kategori ortalaması 22.09 olmuş. Şöyle listeyi bir göstereyim, kendi fonlarınıza bir bakın, takip edin. Bunlar arşiv niteliğinde çok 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 önemli bir liste olacak önümüzdeki yıllar ve yeni portföylerimiz için. Ve en iyi üçü, yılın en iyi üçü TCD, Tacirlerin Portföy Değişken Fonu, ama bunu artık karmadan <laughs> saymak da biraz zor biliyorsunuz. Ağır hisse senedi fonu. IPJ'miz var. En iyilerden tanıdık olan yine İş Portföy'ün elektrikli araçlar karma fonu. Bu arada TCD %108 bir getiri yaptı. Yani ikiye katladı kendisini. IPJ'miz de %85'lik bir getiri yaptı. Ve IPB ona en yakın olan da İstanbul Portföy'ün birinci değişken fonu %43.61 getiri yaptı bu yıl arkadaşlar. Borçlanma araçlarına geçecek olursak da borçlanma araçlarında da kategori ortalamamız %13, yani 12.96 bir kategori ortalaması var. Şöyle listeyi yavaşça göstermem gerekirse, arşiv niteliğinde yine elinizde bulunsun, şöyle yavaşça listeliyorum. Kendi fonlarınıza bakarsınız buradan. Ve kategorinin en iyi üçü de Deniz Portföy'ün Eurobond bazlı, döviz bazlı borçlanma araçları fonu %36.35 bir getiri yaptı. FPE, FIBA Portföy'ün Eurobond bazlı borçlanma araçları fonu 36.16 ve AKE, Ak Portföy'ün yine Eurobond bazlı borçlanma araçları fonu 33.80 ile ilk 3 efendim.
Hisse senetlerine bakalım. Bu arada yenileri koymadım eşit şartlarda olsun diye. Çünkü bütün yılı ortalamak başka bir şey. Son dönemde hisse senedi fonları, yani yeni kurulmuş olanlar bile çok ciddi performans gösterdi ama düşüş zamanında nasıl performans gösterdikleri de önemli. O yüzden yani bir yıldan fazla geçmişi olmayanları buraya koymadım. Haberiniz olsun. Eşit şartlarda dövüşsünler diye. Hisse senedi fonlarının kategori ortalaması bu yıl %37.30 oldu arkadaşlar. Şöyle listeyi yine yavaşça göstereyim. Çoğu tanıdık isimler artık sizin için zaten. Görüyorsunuz. Şöyle eksi yazanlar da var. Soruyorlar hep artıları gösteriyorsun. Yo arkadaş, yani eksi olanlar da var. Bütün listeyi gösteriyorum yani. Neyse, gelelim ilk üçe. Tacirler Portföy Hisse Senedi Fonu TKF, tanıdık bir fon. Hepinizin kullandığı. TTE ve AFT de çok tanıdık fonlar. Yani biliyorsunuz zaten. Hatta ilk 5'i onu biliyorsunuz yani. MEC, YAY gibi fonlar çok kullandığımız fonlar. Burada bir sürpriz GMR herhalde. Gedik Portföy'ün ikinci hisse senedi fonu iyi performans göstermiş. Çok böyle aşina olmadığımız bir fon. Neyse, Tacirler Portföy'ün hisse senedi fonu %106.09'la kategori lideri oldu. TTE İşbank İş Portföy'ün BIST Teknoloji ağırlıklı hisse senedi fonu %98.65 bir getiri yaptı. Yani ikiye katladılar bunlar kendilerini. Hani bunlara atıyorum 10'ar bin lira yatırsaydınız şu gün bugün 20 bin liraydı. AFT Ak Portföy'ün yeni teknoloji yabancı hisse senedi fonu Amerika'ya yatırım yapıyor biliyorsunuz ağırlıklı olarak. Bu da %92.81 bir getiri yapmış arkadaşlar. Katılım fonlarına bakalım. Katılım fonlarında da kategori ortalamamız %23.06. Bunun da şöyle listesini tamamen size bir göstereyim. Görüyorsunuz. Hiç getiri yapamayanlar da var. Çok ciddi getiri yapanlar da var. Albaraka Portföy'ün katılım hisse senedi fonu RBH bu yıl %100'ü geçenlerden bir tanesi, %102.40 bir getiri yaptılar. İkiye katladılar kendilerini. Mükafat Portföy'ün katılım hisse senedi fonu %84.50 ile ikinci ve Ziraat Portföy'ün katılım endeksi hisse senedi fonu da %68.59 ile üçüncü oldular kategorilerinde efendim. Kıymetli maden fonlarına gelecek olursak da kıymetli madenlerde mesela görüyorsunuz yani kategorisi zaten birbirine çok yakın. %52.34'lük bir kategori ortalaması var. Bunlarda da en iyi 3 GTA Garanti Portföy'ün altın fonu, YKT Yapı Kredi Portföy'ün altın fonu ve AFO Ak Portföy'ün altın fonu yaklaşık 53-54 civarlarında bir getiri sağladılar efendim.
Şimdi ben size tabii bunları her ay olduğu gibi yine ilk beşlerini şöyle teker teker bakmayın diye daha kolay olsun diye buraya koydum. Yani her kategorinin en iyi beşi ve ortalaması burada özet olarak var. Bunlardan da bakabilirsiniz efendim. Şimdi gelelim beklenen ana, yılın Şampiyonlar Ligi. Teker teker kopyalamayayım diye böyle bir şey yaptım. Evet. Efendim 2020'nin en iyileri. Biliyorsunuz bunu nasıl hazırladığımızı. İlk ikileri alıyoruz. Her kategorinin en iyi ikisi bizde olsaydı diye bütün kategorilere dağılım yapmak açısından ne olurdu? Efendim birincimiz en yüksek getiriyi yapan Tacirler Portföy'ün değişken fonu TCD %108.32 ile hisse senetlerinde bir numaraydı biliyorsunuz. Yüzdelik dağılım yapmayacağım. İlk ondan gideceğim direkt tekrar açısından. IPJ İş Portföy'ün elektrikli araçlar karma fonu %85.65. Deniz Portföy'ün Eurobond bazlı borçlanma araçları %36.35. FIBA Portföy'ün Eurobond bazlı borçlanma araçları 36.16. TKF'nin tacirlerin yine ikinci fonu, tebrik ederim kendilerini, hisse senedi fonu %106.09'la listede. TTE'nin İş Portföy BIST Teknoloji ve Sinayi ağırlıklı hisse senedi fonu 98.65. RBH'nin Albaraka Portföy'ün katılım hisse senedi fonu %102.40. Mükafat Portföy'ün katılım hisse senedi fonu 84.50. GTA Portföy'ün altın portföy'ün Garanti Portföy'ün altın fonu 54.14 ve YKT'de Yapı Kredi Portföy'ün altın fonu %53.44 getiriyle eğer böyle bir Şampiyonlar Ligi elimizde olsaydı arkadaşlar %76.57 bir getiri sağlamıştık bu yıl. Yani 10.000 liramızı 10.000 liramıza 7.600 lira daha eklemiştik. 50.000 liramıza 38.000 lira, 100.000 liramıza 76.000 lira ve 500.000 liramıza da 382.857 lira para kazandırmıştı. Böyle bir Şampiyonlar Ligi bize 2020 yılında arkadaşlar. Şunu da bazen soruyorlar, söyleyeyim, şu 10.000 lira total her biri için mi? Hayır, bu 10.000 lirayı bunlara dağıttığınızı varsayıyoruz. Yani 10.000 lira yatırsaydınız bugün 17.657 liraydı. Şöyle bir liste. Bunlarda da yine aynı mantık söz konusu. Şöyle bir dağılım yakalasaydınız 10.000 liranıza 6.300 lira almıştınız. Burada işte 10.000 liranıza 9.000 lira almıştınız. Burada 10.000 liranıza 5.000 lira almıştınız gibi. Yani tek bir emtiaya yatırım yapmamanın önemini burada tekrar tekrar anlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Örneğin altın komple her şeyinizi altına bağlasaydınız bu yıl sadece %50 kazanmıştınız.
Katılıma bağlasaydınız %70 kazanmıştınız. Evet, hisse senetleri son dönemde BIST inanılmaz rally yaptı. Yani bana göre hala dediğim gibi çok şişik ama %94 bir getiri yaptı. Yani parayı dağıtmanın veya sırf borçlanma araçlarına koysaydınız sadece %34 getiri yapacaktı. Ama hepsine dağıtmış olsanız bile %76 bir getiri potansiyeliniz vardı. Kendi düşündüğünüz fonlardan da bu kategorilerden yıllık ortalamalarını alıp şu hesabı çok rahat yapabilirsiniz. Zaten bu Excel tablosunu da biliyorsunuz para kazanma sanatı kursunun içine her ay koyuyorum ben. Yani güncel versiyonlarını oradan takip edin diye. Size de tavsiyem yıl içinde yakaladığınız, düşündüğünüz fonları şu listeyi hemen değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz fonun adını yazdığınızda burada geliyor zaten, biliyorsunuz. Kendi listelerinizi yapıp bir bakın bakalım. Yani şöyle yapsaydım, şurada şunu düşünüyordum, böyle girseydim ne olurdu, böyle yapsaydım ne olurdu diye bir yıllık analiz çıkartın. Önemlidir. Ben bunu yaparım arada. Ve şu fonlardan da, yani şu sadece Şampiyonlar Ligi'nden bahsetmiyorum. Şu ilk beşlerden giriş çıkış yaptıysanız da kendinize bir alkış yapabilirsiniz. Herhangi bir kategorinin en iyi beşinden bir fon yakalamak çok iyidir arkadaşlar. Büyük başarı. Kimse en tepeyi yakalayamaz, kimse en dibi yakalayamaz. O yüzden şu ilk beşteki fonlarla işler yaptıysanız bu yıl kendinizi ciddi ciddi tebrik edebilirsiniz. Oldunuz, bittiniz. Maşallah diyeyim arkadaşlar. Efendim, bu videoyu da sonlandıralım. Hepinize iyi yıllar, mutlu, huzurlu, inşallah şu korona belasından da kurtulduğumuz bir yıl olur 2021 yılı. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum. Allah nasip ederse yılın ilk haftası tekrar bir içerikle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu katıl ile kanalımıza destek olan arkadaşlarınıza bir teşekkür babında biliyorsunuz isimlerini yayınlayarak bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Yeni yılda görüşmek üzere arkadaşlar.